Alo. Ne oğlum? Öğle evindeyim oğlum, öğle evindeyim. Aranacak zaman mı? Ne? Ha, ha yok unutmadım, unutmadım. Tamam, tamam geleceğim akşam. He, kimi? Tamam, onu da alır gelirim. Tamam, siz orada hazır bulunun. Tamam, hadi, hadi, hadi görüşürüz, hadi, hadi. Akşam maçımız var da Halis abi.
He he. Rahmetli, rahmetli. Rahmetli geçen gün bir sigara istedi benden. İçine doğmuştu ya.
Verdi.
Yok veremedim.
Yetmiş tane sigara tok.
Geçen gün de ben geçen gün de bana el salladı arabada. Demek içine doğmuş. He ya.
Sen de salladın ona.
He salladı.
O yarından. Oy aman oy duymadan gitti. Oy ahirliydi benim elim ahirliydi. O çok da kadar her şey bilirdi, mühendisler gibi yazardı çizerdi. Oh, İngilizce bilirdi. Oh, Fransızca bilirdi. O Japonca bilirdi. O Rusça bilirdi. Oh, ilahi. O ilahi her şeyi bilirdi.
Ece, tamam acını anlıyorum da benim emim korcuların biriydi. Nereden bilirdi bunları İngilizce, Japonca, Fransızca?
Bilmez ama gayretliydi.